ŞOK Marsilya'dan ayrıldığından beri serbest oyuncu olan Chancel Mbemba, durumu ve profili göz önüne alındığında uzun süre piyasada kalmamalıydı. Ancak savunma oyuncusu hala beklediği teklifi alamadı. Aralarında Beşiktaş ve Trabzonspor'un da bulunduğu takımların teklifleri karşısında aşırı talepkar davranması takımsız kalmaya devam etmesine neden oluyor. S U U D L A R A bile pahalı geldi. Mbemba'nın deneyimi ve serbest oyuncu statüsünün cazibesine kapılan Beşiktaş ve Trabzonspor stoper arayışlarını Kamerunlu stoperle bitirmek istiyor. Ancak Körfez ülkelerindeki, özellikle Suudi Arabistan'daki kulüpler de Mbemba için nabız yokluyor. Gelen bilgilere göre onlar bile pes etti, yılda dört milyon euro çok. Beşiktaş ve Trabzonspor dahil Araplar ile Mbemba gibi bir kayayla karşı karşıya. Gelen bilgilere göre ünlü stoperin maaş beklentisi yüksek. Marsilya'da aldığı maaştan, yılda üç beş milyon euro, daha yüksek bir maaş talep ediyor. Ayrıca ilgilenen kulüplerden cömert bir imza parası da talep ediyor. Bu da yıllık dört milyon euroya kadar bir rakamı ortaya çıkarıyor. Sonunda kendisi dönecek. Mbemba geçen sezon Marsilya'nın profesyonel takım kadrosunda yer almadı. Yedek takımla antrenman yaptı. Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile maçlar oynadığı için milli takım aralarında süre bulabildi. Trabzonspor ve Beşiktaş'ın Mbemba ile şu durumda bir görüşmesi yok. Ancak burnu sürttükten sonra yeni bir gündem oluşması da ihtimal dahilinde.